Türkiye'den merhaba diyorum. Eğer bu videoyu izlediyseniz lütfen beğeni tıklayın ve sonuna kadar lütfen izleyin. Size anlatacaklarım var. Görsel e- efektler yok. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. İlk önce adınız, soyadınız. Oldukça güzel bir soru. Peki adınızla soyadınızın yerini değiştirin. Ve bunu bağırarak söyleyin. Elinize bir kağıt alın. İkinci aktivitemiz ise elinize bir kağıt alın. Üstüne yani kalas yazın. Ve bunu bir arkadaşınıza verin. Ve aynaya tutarak bağırarak okumasını isteyin. Ve bu da sonuncu aktivitemiz. Yani bir arkadaşınıza yine aynı şeyi yapın. Kağıdın üstüne latpa yazın. Ve arkadaşınıza verin. Aynaya tutarak bağırarak okumasını isteyin. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer videolarımı izlemek istiyorsanız Mert Feyzioğlu yazmanız yeterli.